Evet, herkese merhaba. Bir VEF's Voice programında daha tekrar birlikteyiz. Bugün yine çok değerli bir konuğum var. Daha önce de ağırlamıştık kendisini. Ayşegül Daşar bizlerle Canadian College of Technology and Business okulunu anlatacak bugün. Ayşegül Hanım bizlerle.
Merhabalar Gökhan Bey.
Ayşegül Hanım merhabalar. Bir gün bir okul anlatıyorsunuz, bir gün başka bir okul. Yoruluyorsunuz, çok çalışıyorsunuz.
Tabii memnuniyetle. Güzel oluyor.
Süper. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz, ayırdığınız zaman için. Çok değerli. Canadian College of Technology and Business bir özel okulumuz, yine özel kolejimiz. Öğrencilere co-op programı sunuyor. Uzun dönem Kanada'da yaşam, eğitim ve çalışma imkanı sunuyor. Değil mi? Süper. Ve bu sefer Kanada'nın diğer ucundan bahsedeceğiz. Bir önceki okulumuz Toronto'daydı. Şimdi Vancouver'dayız. İlk sorumuzu alalım. CCTB kısa adıyla nerede bulunur? Öne çıkan ve diğer okullardan ayıran en belirgin özelliği nedir?
CCTB, yani uzun ismiyle Canadian College of Technology and Business, Kanada'nın British Columbia bölgesinde Vancouver şehrinde bulunuyor. Vancouver'ın bir özelliği var. Son yıllarda burası çok fazla teknoloji alanında yatırım alan bir bölge. Ve bu bölgede olan, British Columbia bölgesinde olan ve teknoloji çalışanlarının %75'i de Vancouver'da yaşıyor ve orada çalışıyor. Biz de bu sebeple teknoloji okulumuzun bu bölgede olması özellikle öne çıkan özelliklerimizden. Teknoloji programlarımız ve işletme programlarımız, bunun yanı sıra da turizm programlarımız var. Ve aynı TSOM'da olduğu gibi burada da eğitim partnerlerimiz var, dünyaca tanınan ve bunlarla biz mikro krediler kazandırarak öğrencilerin eğitimini ayrıca destekliyoruz. Ve de bu bölgede olunan özellikle startuplar başta olmak üzere teknolojiler çok fazla desteklendiği için çok fazla teknoloji alanında istihdam açığı bulunuyor. Bu sebeple de biz bu bölgede teknoloji uzmanları yetiştirerek bu ihtiyacı karşılamaya çalışıyoruz.
Harika. Yine aslında çok önemli bir eğitim modelinden bahsediyoruz. Özel eğitim, özel kolej eğitimi alacak öğrencilerimiz. Burada da ilerleyen sorularda bu cevapları alacağız. Yani bütçeyle alakalı sağlanan kolaylıklar var. Üniversitelere göre ya da birçok devlet kolejine göre avantajlı fiyatlardan bahsedeceğiz. Ve bunun yanı sıra hem iş dünyasının en belirgin sektörlerinden biri haline geldi teknoloji tarafı. Teknolojiyle alakalı ilerlemek isteyen öğrencilerin hem business tarafında hem teknoloji tarafında önemli bir eğitim modeli olacağını, kazanacağını belirtebiliriz. Hemen ikinci soruyu alalım. CCTB'nin teknoloji programları ve giriş koşulları nelerdir?
Yeni Silikon Vadisi olarak bilinen bu bölgede bulunan CCTB'nin teknoloji programları arasında Data Engineering, Full Stack Web Development, Software Quality Assurance Engineering, Cyber Security Risk Management, Security Operations olarak farklı farklı teknoloji programlarımız var. Bu teknoloji programlarımızda bir tanesi dışında bir tane Postgraduate Sertifika programımız var, Security Operations. Sadece bu programda ön koşul olarak bilgisayar mezunu olması ya da 2 yıllık alanında deneyimli olmasını bekliyoruz. Ama bunun dışındaki tüm diploma programlarında lise mezunu olabilir, alanında hiçbir deneyimi olmayabilir, hiçbir background'ı olmayabilir. Herkese açık. Çünkü biz tüm öğrencilerimizin sıfır olduğunu varsayarak modülleri hep giriş modülleriyle başlatıyoruz. O yüzden bu akademik koşulun yanı sıra bir de İngilizce var biliyorsunuz. Tüm bu bölümlerde B2 istiyoruz. B2 ile bu seviyeyi gösterdikleri takdirde direkt kabul alabiliyor öğrencilerimiz.
Öğrencinin herhangi bir şekilde IELTS, PTE, TOEFL gibi bir sınav vermesine gerek var mı?
Gerek yok.
Gerek yok.
Gerek yok.
Bu peki B2'yi her yerden gösterilen sertifikalarla kabul ediyor musunuz?
Bizim kendi ücretsiz online bir sınav artı yine yüz yüze yaptığımız bir mülakat var. Bu mülakatın sonunda B2 olduğunu gösterirse direkt kabul verebiliriz. Eksik çıktığı takdirde okulun Pathway anlaşmalı dil okullarıyla ya da online TLG Live dediğimiz bir online eğitimle şartlı kabulle de gelebilir öğrencilerimiz.
Evet, harika. Yani öğrencinin herhangi bir şekilde ekstra sınav ücreti ödemeden kendi sınavınızı yaptığınız bir sistem var ve bu sınavdan öğrencinin B2 olduğunu tespit edebilirseniz öğrenciyi kabul ediyorsunuz. Bu da yine hem bütçe açısından hem kolaylık açısından çok tercih edilecek bir durum yaratıyor. Hemen üçüncü soruya gidelim. CCTB'deki co-op programlarının süreleri ve avantajları nelerdir?
CCTB'nin burada en önemli özelliklerinden birisi program süreleri. Biliyorsunuz teknoloji programları çok özel programlar olduğu için bunların süreleri de çok kısa sürelerde bu eğitimi tamamlatamıyoruz öğrencilere. Çok kapsamlı modüllerden oluşuyor. Bu sebeple de örneğin Cyber Security Risk Management toplam 188 haftalık bir program. Bu programın 61 haftası akademikken 61 haftası co-op oluyor. Oldukça uzun bir süre, bir yıldan fazla bir süre kendi alanlarında co-op yapma imkanları oluyor öğrencilerin. Ve biz bu co-op'ları %100 maaş garantisiyle yaptırıyoruz. Öğrenci aldığı eğitimin içeriğine uygun olarak ilgili bir alanda co-op yaparak 61 haftaya kadar çıkan sürelerle iş deneyimi elde ediyor.
Zaten 188 hafta diyorsun, neredeyse 3 yıllık bir programdan bahsediyoruz. Bu 3 yıllık programın bitiminde normalde özel kolejlerin sağlayamadığı bir avantaj sağlıyorsunuz siz.
Bundan biraz bahsedebilir miyiz? Soruların arasında yok ama.
Şimdi bu önemli bir konu. Özellikle British Columbia bölgesinde BC PNP Tech denilen ve süre olarak çok daha kısa sürede alınan bir oturum izni programı başvurusuna öğrenciler başvuru yapmaya hak kazanabiliyor, bazı kriterleri karşılayarak. Bununla ilgili olarak koşullardan bazılarını şu an iletebilirim. Kendi alanıyla ilgili 2 yıllık iş deneyimi, teknoloji programları bu kategoride bulunuyor. Özellikle teknoloji alanından mezun olanlar çok şanslı. CCTB'de aldıkları eğitimi puan toplamada kullanabiliyorlar. Yaptıkları co-op iş deneyiminden kullanabiliyorlar. İngilizcelerini belgelemeleri gerekiyor. Tüm bu koşulları karşıladıklarında topladıkları puanla BC PNP kategorisinde oturum alma hakkına sahip olabiliyor öğrenciler. Bununla konuşmak için ben yetkili kişi değilim, göçmenlik avukatı olmadığım için, ama CCTB'nin özellikle lisanslı danışmanların yaptığı webinarlar var. Bunları takip etmelerini tavsiye ediyorum detaylar için.
Harika, tam onu soracaktım. Öğrenciler bu BC PNP ile alakalı detaylı bilgiye nereden ulaşabilir? Buradan ulaşabilir dedik. Soruyu alalım. CCTB'de teknoloji programları dışında hangi programlar var?
CCTB'de turizm, dijital pazarlama, işletme idaresi, işletme yönetimi programlarını ayrıca da sunuyoruz ve hala biliyorsunuz işletme programları en çok tercih edilen programlardan. Bunların süreleri de 73 hafta, örneğin dijital pazarlama, işletme idaresi 73 hafta, işletme yönetimi gibi ya da turizm yönetimi gibi programlarımız 133 haftaya çıkıyor ve yine uzun süreli co-op programıyla da eğitimlerini alıp programlarını tamamlıyor öğrenciler.
Mükemmel. Yani yine burada hani zaten adından da belli aslında Technology and Business dediğimiz bir model var. Yine business programlarına da teknolojinin dışında yer verdiği turizm, digital marketing, işletme programları, business. Süper. Şimdi tabii ki buyurun.
Turizmde de bir şeye değinmek istiyorum. Aslında Gökhan Bey, şunu da ekleyelim. Özellikle Kanada ve British Columbia Kanada turizm cenneti olarak geçiyor ve burada butik oteller başta olmak üzere zincir oteller, biliyorsunuz orası yaz kış turist çeken bir yer. Özellikle de turizm alanında profesyonellere de oldukça ihtiyacı olan bir bölge. O yüzden turizm eğitimi almak için de çok çok önemli lokasyonlardan bir tanesi Kanada içerisinde. Bu sebeple de tüm turizmle ilgilenenleri mutlaka programlara göz atmasını tavsiye ederim. Özellikle 133 haftalık programımız çok kapsamlı.
İklimin en iyi olduğu yerlerden bir tanesi zaten Vancouver. O yüzden evet, söylediğin gerçekten çok mantıklı. İnşallah öğrencilerimiz için faydalı olur. Değerlendirmelerine imkan yaratabiliriz. Şimdi tabii ki yine en cafcaflı yere geldik. Sorumuzu alalım. CCTB'de promosyonlar ve ödeme koşulları nelerdir?
CCTB'de şu an Türk vatandaşı öğrencilerimize 11.200'e kadar çıkan burslar veriyoruz. Ve bu bursları göz önünde bulundurursak ve program sürelerimizi göz önünde bulundurursak, çünkü biliyorsunuz bazı programlarımız 3,5 seneye çıkıyor. Bu senelik ücretleri 6.000 küsür dolarlara kadar düşürebiliyor. Bu sebeple bu promosyondan yararlanmak için, 2023 promosyonlarından yararlanmak için mutlaka sizinle iletişime geçebilirler. Ödeme koşullarımızsa öğrenciler program ücretinin %50'sini ödedikten sonra geri kalan ücretini iki taksit şeklinde ödeyebiliyorlar. Gittikten sonra 4. ya da 8. aylarda ödeme yaparak iki taksit şeklinde ödeyebiliyorlar. Ve dediğim gibi 11.200 dolara kadar çıkan Türk öğrencilere verilen bu bursları şu an için kullanabilir başvuran öğrencilerimiz.
Süper. Şimdi burada yine klasik özel kolej deyince ya da kolej deyince öğrencilerin kafasının karıştığı bir yer var ya. Ben üniversite mezunu olamayacak mıyım? Olunca çok bir şey <laughs> değişmiyor ama bizim ülkemizde güzel şeylerin olacağını hayal ederek bu öğrenciler bu eğitimlerini Bachelor Degree'ye nasıl tamamlıyorlar? Bununla alakalı da çok hızlı bir bilgi almak istiyorum. Hatta süre oyununun dışında birkaç programın da özellikle fiyatını verebilirsen çok sevinirim. Yani işte turizm dedik, digital marketing dedik, teknolojiyle alakalı 188 haftalık programlardan bahsettik. Bunların böyle birkaçının böyle canlı da bilgisayarında açıksa bakarak, tabii aklında olmayabilir, çok fazla programın var. Birkaç tanesini söyleyebilirsek.
CCTB'de kredi transferi mümkün olduğunu belirtelim. Bizim Business Administration ve Business Management dediğimiz programlardan sonra kredileri yine aynı şehirde bulunan Vancouver'daki University Canada West'te kredi transferi yapabiliyoruz. Ve buraya geçen öğrenciler undergraduate dediğimiz lisans kategorisinde kredi transferi yapıp bir miktarda bu okuldan burs alıyorlar ve IELTS'siz geçiş yapıyorlar. Bu oldukça büyük bir avantaj. Burada ne gibi avantajlı oluyor? Şimdi ücretlere geçmeden önce biliyorsunuz Kanada'da üniversite eğitimi hem masraflı hem IELTS ister. Bu şekilde CCTB'nin kolay geçiş avantajından kullanarak IELTS'siz ve uygun ücretlerle ilk bir ya da 2 yılını bizde okuyup ardından kredi transferiyle kalan süreyi o anlaşmalı geçiş yaptırdığımız üniversitede tamamlayabilirler. Burada ne avantajı olacak? Hem kolay giriş yapmış olacak hem de ücret olarak 2 yıldan ya da 1 yıldan avantajı olacak. Fiyatlara göz atacak olursak hemen fiyatlardan belirtelim. 73 haftalık turizm, dijital pazarlama ve işletmelere göz atalım. İşletmemiz 73 haftalık şu an 7700 Kanada doları. 73 haftalık dijital pazarlama 8200 Kanada doları. 73 hafta turizmimiz 7700 Kanada doları.
Burslu fiyatlar değil mi Ayşegül?
Bunlar burslu fiyatlar. Orijinal fiyatlarımız 36 bin dolarlardan ya da 10 bin 900, 15.900'lerden düşüyor. Programına göre burs oranı değişiyor çünkü. Birazdan teknolojide bahsedeceğim burs oranından.
Tabii, aynen.
Mesela 133 haftalık Business Management ya da Hospitality Management'larımızda 10.200 Kanada doları. Bunlar turizm ve işletmeydi. Teknolojiye bakacak olursak, örneğin Cyber Security Risk Management'ımız 188 haftalık programın 36.000 dolar olan orijinal fiyatı bu burs sayesinde toplam fiyatını belirtiyorum. Senelik değil, aklı karışmasın izleyen kişilerin 24.800'e düşüyor. Ya da örneğin postgraduate'ımız var Security Operations'da, o da 11.300 Kanada dolarına düşüyor.
Süper. Yani 188 hafta dediğimiz program ortalama 3,5 yıla tekabül ediyor. Bunu çarpıp böldüğümüzde yıllık ortalama yine 7.000 Kanada doları gibi bir rakamla karşılaşıyoruz. Dil okulu programı fiyatına böyle yüksek eğitim alıyoruz. Hem vize tarafında biraz daha dil okuluna nazaran bunu söyleyebiliriz bence. Dil okuluna nazaran daha avantajlı programlar bunlar. Daha vize onayı daha yüksek programlar. O yüzden bunlar özellikle tercih edilebilir. Sordukça soru geliyor aklıma ama bu soru da bence hani bir önceki verdiğin cevapla ilintili bir soru olacak. Hemen bunun da cevabını alıp bitirelim. Dijital programlarda geçiş kısmı ile ilgili de birazcık bahsedebilir misiniz? Business programını tabii ki kendi Global University Systems'ın altında bulunan işte çatı üniversitelerinize yönlendiriyorsunuz. Bunu artık çok iyi anladık ve çok da büyük bir avantaj sağlıyorsunuz. Hem burs olarak hem kabul koşulu olarak. University Canada West'e geçebiliyor. Farklı kolejlerinize, devlet kolejlerinize geçebiliyor öğrenciler. Dijital tarafta bir geçiş sağlama imkanı var mı? Mesela bu 188 haftayı bitiren çocuklar bachelor degree almıyorlar, postgrad yapmış olmuyorlar. Bunlar ne yapmış oluyorlar? Ya da bunu işte bir bachelor'a tamamlamak istediklerinde tamamlayabiliyorlar mı?
Aslında şöyle, bu programlara gelen öğrenciler, örneğin bu programlara üniversiteyi bitirmiş birisi de gelebiliyor, bir bilgisayar mühendisi de gelebiliyor ya da bir lise mezunu da gelebiliyor.
Evet.
Lise mezunu bir kişi, biliyorsunuz ülkemizde genelde öğrenciler ne okumak istediklerine karar veremiyorlar lise hayatları süresince.
Evet. Hı hı.
Ve bundan emin olamadıkları için de hemen kısa sürede seçtikleri bir programa geldiklerinde hayatları boyunca mutsuz olabiliyorlar. Ve biliyorsunuz son nesiller artık dijitale, teknoloji programlarına oldukça ilgili, çok da haklılar bu konuda. Örneğin biz lise mezunlarına çok fazla teknoloji programlarını öneriyoruz ki kendileri de zaten tercih ediyorlar. Bu programları aldıklarında şu demek bu programı alarak kendilerine bir kualifikasyon kazandırıyorlar. Bu alanı tanıyorlar, bununla profesyonel bir hayatta ilerleyebilirler. Çünkü biz yeterli kualifikasyonu kazandırıyoruz. Ama belki şunu da diyebilir, teknoloji bana uygun diyebilir, ben şunu okumaya karar verdim deyip başka alandan da ilerleyebiliyor. Ya da bilgisayar mühendislerinden bahsedecek olursak onlar da mühendislik diploması almaya hak kazanmışlar ama özellikle spesifik olarak uzmanlaşmak isteyenler de gelebiliyor. Bu da sonraki profesyonel hayatlarında onlara yeni kapılar açıyorlar.
Çok teşekkür ediyorum Ayşegül. Çok değerli bilgiler, çok faydalı olduğunu düşünüyorum öğrencilerimiz için. Umarım biz de onlara bir fayda yaratabiliriz, bir farkındalık sağlayabiliriz. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Çok teşekkürler tekrar katıldığın için, zaman ayırdığın için.
Ben çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak. Teşekkürler.